Hoş bulduk. Hoş bulduk. Evet. Elhamdülillah.
Önümüzdeki parçayı düzenleyelim. Asfalt yapalım diye. Ondan sonra bir tane de parçayı asfalt yaparak güzel bir şekilde boyandı, bastı, oraya bir şey kadar. Yani bugüne böyle
Nice yıllar burada e, nitelikli öğrenciler yetişir. Üniversitenin her kesiminde öğrenciler olur. Özellikle ilahiyat fakültelerinde e, doğru dini bilgiyi öğrenen, e, Kur'an ve sünnet çizgisinde e, ilim adamları e, yetişmesine Nüvvâb medreseleri bugüne kadar olduğu gibi bundan sonra da vesile olur inşallah. Evet. Mekanlarını cennet eyle ya Rabbi, makamlarını âli eyle ya Rabbi. Ya Rabbel Alemin, biz biliyoruz.
İftarda burada iftar oldu.
Evet.
O zaman bu günü söyleyerek ön tarafta bulundular. Ee, arkadaşlarımıza gelip burasını dışarı çevre düzenlemesini yaparak daha güzel bir hale geldi elhamdülillah.
Osmangazi Belediye'miz, Mustafa Başkanımız bizim Büyükelçiliğimizin ve Bulgaristan Türklerinin ve Müslümanların en büyük destekçisi burada. Geçen sene Kadir Gecesi'ni birlikte idrak etmiştik bu güzel yerde, Tombul Camii'nde. Ulu Camii'den müezzinlerle çifte ezan okunmuştu burada. O gece Mustafa Başkanımız ifade etmişler bir park yerine ihtiyacımız var diye. E, ve Mustafa Başkanımız anında devreye girerek e, yine e, bütün imkanlarını kullanarak çok güzel bir park alanı yarattı Nüvvâb Okulu için. Ve bugün de biz o park alanında istifade ettik. Nüvvâb'ın yüzüncü yılını e, farklı etkinliklerle kutlamak suretiyle anıtımızın da açılışını yaptık. Ben bu vesileyle başkanımıza, Osmangazi Belediyesi'ne ve Osman Gazi'deki bütün hemşehrilerimize Sofya'dan ve Şumlu'dan en içten sevgilerimi, selamlarımı gönderiyorum.
Asırlık bir okulun bahçesinde bulunuyoruz. Bu okulumuzun e, bahçesinin yapılması noktasında daha önce e, berbat bir vaziyetteydi. Öğrencilerimiz güzel bir şekilde top oynayamıyorlar. Zemin çok kötüydü. Allah razı olsun, e, Osmangazi Belediyesi Başkanımız e, bir Kadir Gecesi'nde burada iftar yemeği verirken aynı zamanda öyle bir rahmet oldu ki bizim öğrencilerimizin bu sahasının da Temeli atılmış oldu o zaman. Kendilerinden rica ettik. Allah razı olsun, onlar da personellerini gönderdiler. Okul tatildeyken, yaz tatilindeyken geldiler arkadaşlarımız. Bu güzel manzarayı bizlere hediye ettiler. Allah razı olsun. Şu anda öğrencilerimiz burada gerçekten zevkle toplarını oynuyorlar, eğlenebiliyorlar, güzel vakit geçirebiliyorlar. Biz e, Osmangazi Belediyesi'ne Nüvvâb Okulu e, idarecisi Ramazan Savaş olarak e, teşekkür ediyorum. Allah razı olsun diyorum. Nice hizmetlerde bulunmak için Rabbim uzun ömürler versin kendilerine diyorum yani.
Bulgaristan Şumnu Nüvvâb Medresesi'ndeyiz. Nüvvâb Okulu'nun yüzüncü kuruluş yıl dönümü etkinlikleri yapılıyor. Bizler de bu vesileyle buradayız. Önemli bir okul. Hem Bulgaristan'ın hem Balkanların hem Türkiye'nin eğitimine önemli bir katkı sağlamış bir okulumuz. Okulumuz yüzüncü yılını kutluyor. Tabii değişik dönemler geçmiş, açılmış, kapanmış, açılmış, kapanmış ve şu anda e, bin dokuz yüz doksan yılında son açılışla birlikte inşallah bir daha kapanmayacak şekilde eğitim hayatına devam eder. Bizler geçtiğimiz Ramazan ayında Kadir Gecesi'nde burada bir iftarımız oldu. Bu iftar vesilesiyle hem Büyükelçimiz hem okul yönetimi yüzüncü yılını kutlayacağız dediler biz bu okulun. Farklı etkinlikler yapıyoruz, farklı etkinlikler yapacağız ve bu çerçevede sizlerde de bir katkı bekliyoruz. Nedir dedik ve bu katkı da tabii eski bir okul. Ee, burası yıpranmış, e, çevre düzenlemesine, bahçe düzenlemesine ihtiyaç var dediler. Ve bizler de arkadaşlarımızla birlikte Osmangazi Belediyesi olarak geldik. Burada çalışmalarımızı yaptık. Güzel bir bahçe düzenlemesi, asfalt kaplama, e, akrilik boya ile üzerine kapladı ve aynı zamanda çevresini, trotuarları da düzenleyerek e, okulun pırıl pırıl bir şekilde olmasını ve öğrencilere güzel bir e, hizmet olarak bunu yapmış olduk. E, hayırlı olsun diyoruz. Nüvvâb Medresesi'nin tarihte olduğu gibi yetiştirmiş olduğu öğrencilerle, ilim adamlarıyla, bilim insanlarıyla hem bu bölgeye, hem Balkanlara, hem İslam alemine katkı sağlamasını, buradan yeni bilim adamlarının, yeni alimlerin, ilim insanlarının çıkmasını Cenab-ı Allah'tan niyaz ediyoruz.
Vallahi tutturdu, helal vallahi. Hadi. Wow. Başkanım ya.